Yasin Gün'e Facebook'ta Yasin Gün adlı kişiye toplamda 3 tane hesap sattıktan sonra satılan çoğu hesaplar hepsi Eren Konuş olduğumu bilindiği halde satılmış bir hesaplardır.
Tamam, onların SS'leri var.
SS'lerine kadar WhatsApp'ta duruyor.
Sıra 38'i buna çaldınız, sattınız Yasin'i.
Serhat Demir'den. Sıra 38 bende sattıktan sonra tekrar aldım.
Geliyordu bak Baran mevzu şu SS'lerde de var, tamam mı?
Sattıktan sonra evet.
Eren bir basma. Mevzu ne biliyor musun? Dur dur. Mahalledeki çocuk diye Eren çalıyor, mahallesinde oturuyor diye adama laf yapıyor Eren'e. Diyor ki niye çaldın? Mahalledeki çocuk olmasaydı eğer diyecekti ki iyi yaptı, tekrar getir bana sataya. Anladın mı?
Onların da SS'leri duruyor. Onları iyice tüm SS'leri eğer Facebook'ta paylaşırsan kanki herkes neyin ne olduğunu öğrenir. Normalde ben sizi tanımıyorum. Siz benim düşmanımsınız. Ben de sizin düşmanım. Beni satan adam ben de satarım. Yasin benimle işbirliği yapıyordu. Bu. Yani kimse şey yapmasın yani. Ha verir senin paranın şeyini verir ama ben Serhat'tan çalıp da gidip ona satıyorum ve bunun yok ben helal para kazanıyorum, yok şöyle yapıyorum, yok böyle yapıyorum. Onlar fasafiso yani. Yalan boş hikayeler bunlar. Kimse kimseyi yemesin boş boşuna. Yani her şeyin SS'leri var.
Tamam.
Bana SS'leri sil. Keşke ben de şey olsaydı da normal konuştuğumuz şeyleri falan da gösterebilseydim.
Peki şu sana şimdi videoyu çekiyor ya. Millet de diyecek ki ben nereden bileyim bunun Eren Konuş olduğunu.
Aynen.
Sana hangi banka hesabına paranı yolladı?
Hangi banka hesabına paranı yolladın?
İsim soyisim söylesene sadece.
İsim söylesene sadece.
Emre Konuş.
Ziraat Bankası geçen
Ziraat Bankası geçen gün şampiyon için ödeme yaptı.
Evet. Beni bilen biliyor. Beni sesimden de bilirler zaten. Beni bilen biliyor herkes. Dediğim o yani.
Tamam.
Serhat Demir diyorum. Güvenilir adres. Yes.
Ha, siktir git ya. Tamam Baran, videoyu çek, YouTube'a yükle kardeşim. Tamam, bana at.